Yine şey dersin. Yani bayram öncesi çok yoğunluk oluyor. Mesela her şeyde önemli olan yağdır, filtredir. Yani bunların bakımlarını zamanında yapmaları lazım.
Çıkacakları.
Yol, yola çıkacak olanlar bu uyarıyı dikkate almaları lazım yani. Ya yola kalmamak için önemlisi motor yağları, yağ filtreleri, triger kayışları. Bazen çoğunlukla triger kayışlarında kopma oluyor, çatlama oluyor. Yani tedbirsiz bir yolculuk yapıldı mı e, maliyeti de yüksel, yükseliyor yani. Bir de yani bayramda çok maliyetli olur yani yolda kaldı mı. Lastiktir. Yani lastiklerini de baksınlar. Baktıktan sürece yani sıkıntı yok yani gidebilirler yani her türlü.